Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yarın maçın öneminin farkındayız. Kesinlikle kazanmamız gereken bir maç. Herhangi bir puan kaybına tahammülümüzün olmadığı bir maç. Tabii ki de elemelere çok iyi başladık. Devamında kötü gitti. Ama bunların hepsini bir kenara bırakıp yarın tamamen 3 puana, galibiyete konsantre olmuş bir milli takımımız var. Yeni bir hava, yeni bir ortam, yeni hocamız. Bizler de kendisine sizler gibi yardımcı olmak, bir bütün olmak, her şekilde destek olmak zorundayız. O yüzden dediğim gibi tamamen yarına konsantre olmuş, galibiyetten başka hiçbir düşüncesi olmayan bir milli takımımız var. Gerekli çalışmaları, hazırlıkları, her şeyimizi yaptık. Artık maç saatini beklemeye başladık. Aslında arkadaşlarımız tabii çok genç ama hem gençler hem de çok tecrübeliler. Baktığınız zaman çok üst düzey takımlarda oynayan arkadaşlarımız genç yaşlarına rağmen hem tecrübeli hem de genç diyebiliriz. Onların çok fazla bir öğüte, çok fazla bir desteğe ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ben dediğim gibi futbolda abilik statüsüne çok fazla inanmıyorum. Sahada herkes eşit. Abi, kaptan, büyük küçük olduğunu düşünmüyorum. Ama onlardan kilometre olarak daha fazla kilometre yaptığım için tabii ki de gerekli konuşmaları yapıyorum kendileriyle. Onlar da benimle yapıyor. Çünkü benim de onlardan öğrendiğim çok şeyler var. Ben yarınki maçın herhangi birisinin birisiyle konuşmaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her şey ortada. Kazanıp ikinci olmak istiyoruz şimdilik. Dediğim gibi her şey yolunda, gerekli konuşmaları da yaptık. Şimdi öncelikle hocamızın gelişi yaklaşık 3 gün, 4 gündür, 3 gündür beraberiz. Saha içinde onun radikal bir kararlar ya da radikal bir değişiklik yapmasını bu kadar kısa sürede beklemememiz lazım. Ama takım üzerinde mutlaka küçük dokunuşları olacaktır. Bunu da sizler fark edeceksinizdir. Ben ona uzun süreli bir sözleşmesi, uzun süreli bir anlaşması, idealleri olarak geldi buraya. Dediğim gibi ona destek olup ona zaman tanımamız gerekiyor. Bu kadar kısa sürede ondan çok radikal değişim beklemeden ama dediğim gibi yarın mutlaka küçük dokunuşlarıyla hem sizleri hem de inşallah maç sonucunda gerekli etkiyi yaratacaktır diye düşünüyorum. 6 aylık sürece gelince inanın bunu biz de bilmiyoruz ama şöyle geçmişi mutlaka analiz ettik. Geçmişle alakalı kötüleri mutlaka analiz ettik ama şu durumda, şu ortamda o 6 ay süreci konuşmanın bize bir yararı olmayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi tamamen yarına konsantre olalım hep beraber. Bu 6 aylık süreci eğer sen de izin verirsen daha sonra konuşalım beraber.
Takımın üzerinde herhangi bir baskı yok ama baskı olmalı. Bence futbolcuların üzerinde baskı olmalı. Baskı futbolcuyu ayakta tutan, diri tutan, sağlam tutan, formda tutan bir en büyük unsurdur bence. Ama arkadaşlarımız rahat, stresten uzak kalmaya çalışıyoruz. Biraz internetten uzak kalmaya çalışıyoruz. Hocamız da bunu bize sağlamaya çalışıyor, sağ olsun. Baskıyı üzerine almaya çalışıyor hocamız. Ama takımın üzerinde çok büyük bir baskı yok. Fakat baskı olmalı. Bizim diri ve ayakta durmamız için baskı olmalı. Ben bunu böyle düşünüyorum. Norveç'in eksiklerine gelince ben böyle seviyelerde, böyle maçlarda işte Şampiyonlar Ligi olsun, işte milli takım seviyesi olsun vesaire. Bu seviyelerde ben eksikliğin çok fazla hissedileceğini düşünmüyorum. Çünkü hepimiz ülkemiz için oynuyoruz. Karşı tarafın eksiklerinin yerine oynayacak oyuncular da mutlaka ülkesi için oynadığını hissedip ona göre performans verecektir ki ilk maçta da tam kadrolardı. Orada da çok iyi bir oyunla çok iyi bir skor elde ettik. Ama ilk maçın da yarınki maça bir garantisi olmayacağını düşünüyorum. Yani bu seviyelerde ben eksikliğin fazla hissedeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.